Antik Roma dininde, Mars tanrısı, başlangıçta tarım ve verimlilikle ilişkilendirilen bir doğa tanrısıyken, zamanla Roma'nın en önemli tanrılarından biri haline gelerek savaşın, askeri gücün ve Roma halkının koruyucusu rolünü üstlenmiştir. Romalılar için Mars, hem kurucu ataları Romulus ve Remus'un babası olarak mitolojik bir figür hem de ordunun zaferlerini ve devletin güvenliğini sağlayan yüce bir varlık olarak büyük bir öneme sahipti. Bu derin saygı ve bağlılık, Roma İmparatorluğu'nun dört bir yanında Mars'a adanmış sayısız tapınak ve kutsal alanın inşa edilmesine yol açmıştır. Bu yapılar, sadece dini ibadet yerleri olmakla kalmayıp, aynı zamanda Roma'nın askeri gücünü, siyasi ideolojisini ve toplumsal değerlerini yansıtan anıtsal yapılar olarak da işlev görmüşlerdir. Mars'ın kökenleri ve evrimi. Mars'ın kültü, Roma'nın kuruluşundan çok daha eskilere dayanmaktadır. Erken İtalik kabilelerde, özellikle de Latinler ve Sabinler arasında, Mars veya yerel varyantları, genellikle tarımsal bereket, bahar ve sürülerin koruyucusu olarak saygı görüyordu. Yılın ilk ayı olan Mart ayının adı da Mars'tan gelmektedir ve bu, onun baharın ve yeni büyüme mevsiminin tanrısı olarak orijinal rolünü açıkça göstermektedir. Bu dönemde, Mars'a adanan ritüeller genellikle tarlaların ve hayvanların verimliliğini artırmaya yönelikti. Örneğin, Ambarvalya gibi festivallerde, rahipler tarlaların etrafında dolaşarak arındırma ayinleri yapar ve Mars'a kurbanlar sunarlardı. Ancak Roma'nın genişlemesi ve askeri bir güç olarak yükselişiyle birlikte, Mars'ın rolü de evrildi. Roma'nın sürekli savaş halinde olması, onun savaşçı yönünün ön plana çıkmasına neden oldu. Tarım tanrısı Mars, giderek daha fazla savaşın ve ordunun hamisi olarak algılanmaya başlandı. Bu dönüşüm, Roma'nın kendi kimliğini ve kaderini askeri fetihlerle tanımlamasıyla paralel ilerlemiştir. Roma mitolojisinde, Mars'ın Vestal Bakire Rhea Silvia'dan doğan Romulus ve Remus'un babası olması, ona Roma'nın kurucusu ve atası olma onurunu bahşetmiştir. Bu soybağı, Mars'ı Roma'nın ulusal kimliğinin ve askeri gücünün ayrılmaz bir parçası haline getirmiştir. Böylece, Mars, Roma'nın kaderini koruyan ve ordusuna zafer bahşeden yüce bir tanrı olarak Jüpiter'den sonra ikinci sıraya yerleşmiştir. Mars'ın ikonografisi ve sembolizmi. Mars, genellikle miğferli, zırhlı ve mızrak taşıyan güçlü, genç bir savaşçı olarak tasvir edilirdi. Bazen bir kalkan veya kılıç da taşırdı. Bu tasvirler, onun savaşçı kimliğini ve askeri gücünü vurguluyordu. Sembolik olarak, Mars ile ilişkilendirilen hayvanlar arasında kurt ve ağaçkakan bulunuyordu. Kurt, Roma'nın kurucu mitinde Romulus ve Remus'u emziren dişi kurtla bağlantılı olarak, Roma'nın vahşi ve savaşçı ruhunu temsil ediyordu. Ağaçkakan ise, Mars'ın kutsal kuşu olarak kabul edilir ve kehanetle ilişkilendirilirdi.
Mars'ın rengi kırmızıydı, bu renk hem kanı ve savaşı hem de yaşamı ve bereketi simgeliyordu. Ona adanan festivallerde ve ritüellerde kırmızı renkli giysiler ve süslemeler kullanılırdı. Mars'ın sembolleri, Roma ordusunun sancaklarında ve askeri teçhizatında sıkça yer alırdı, bu da onun askerler için nedenli önemli bir ilham ve koruyucu olduğunu gösteriyordu. Mars'a adanan festivaller ve ritüeller. Mars kültü, Roma takviminde önemli bir yer tutan bir dizi festival ve ritüel aracılığıyla kutlanırdı. Bu festivaller genellikle askeri faaliyetlerle, savaş hazırlıklarıyla veya tarımsal döngüyle ilişkiliydi. Mart ayı festivalleri, Mars'ın adını taşıyan Mart ayı, onun onuruna düzenlenen birçok festivalle doluydu. Equirria, 27 Şubat ve 14 Mart, bu at yarışları, savaş tanrısı Mars'a adanmıştı ve savaş mevsiminin başlangıcını işaret ediyordu. Atlar, Roma ordusunun önemli bir parçası olduğu için, bu yarışlar Mars'ın askeri yönüyle doğrudan bağlantılıydı. Mamuralia, 14 Mart, bu festival, eski yılın ruhlarını kovmak ve yeni yılın başlangıcını kutlamak için düzenlenirdi. Mamurius Vecerius adlı yaşlı bir adamın dövülmesiyle sembolik olarak eski yılın kovulması temsil edilirdi. Bazı yorumlara göre, bu festival Mars'ın tarımsal kökenleriyle bağlantılıydı. Quinquatrus, 19 Mart başlangıçta Minerva'ya adanmış olsa da, bu festival aynı zamanda silahların arındırılması ve askeri hazırlıkların yapılmasıyla da ilişkilendirilirdi. Mars'ın savaşçı yönüyle dolaylı bir bağlantısı vardı. Tubae Lustratio, 23 Mart bu festivalde, savaş borazanları, tuba, arındırılır ve kutsanırdı. Bu, ordunun savaşa hazırlandığını ve Mars'ın kutsal koruması altında olduğunu simgeliyordu. Ekim ayı festivalleri, savaş mevsiminin sonu ve hasat dönemiyle ilişkiliydi. October Horse, 15 Ekim, bu festivalde, Campus Martius'ta bir at yarışı düzenlenir ve kazanan atın sağ ön kısmı Mars'a kurban edilirdi. Bu kan, Roma forumundaki Regia'ya taşınır ve kutsal tutulurdu. Bu ritüel, savaş mevsiminin kapanışını ve Mars'a şükran sunulmasını simgeliyordu. Armilustrium, 19 Ekim, bu festivalde, Roma ordusunun silahları arındırılır ve kışa hazırlanır veya depolanırdı. Bu, savaş mevsiminin sona erdiğini ve Mars'a savaşta verilen destek için teşekkür edildiğini gösteriyordu. Bu festivaller ve ritüeller, Mars'ın hem tarımsal hem de askeri yönlerini bir araya getirerek, onun Roma halkının günlük yaşamındaki ve devletin varoluşundaki merkezi rolünü pekiştiriyordu. Mars'a adanan tapınaklar ve kutsal alanlar. Antik Roma'da Mars'a adanmış birçok önemli tapınak ve kutsal alan bulunmaktaydı. Bu yapılar, Roma'nın dini, askeri ve siyasi yaşamının merkezinde yer alıyordu.
1. Campus Martius'taki kutsal alanlar. Campus Martius, Mars alanı, Roma'nın Tiber Nehri kıyısında, şehir surlarının dışında yer alan geniş bir düzlüktü. Adından da anlaşılacağı üzere, bu alan Mars'a adanmıştı ve Roma'nın askeri faaliyetleri için merkezi bir konumdaydı. Başlangıçta askeri tatbikatlar, geçit törenleri ve halk meclisleri için kullanılan bu alan, zamanla tapınaklar, tiyatrolar, hamamlar ve diğer kamu binalarıyla dolmuştur. Ancak Mars'ın buradaki varlığı her zaman baskın olmuştur. Ara Martis, Mars Sunağı, Campus Martius'taki en eski ve en kutsal Mars ibadet yerlerinden biriydi. Romalı tarihçi Livius'a göre, bu sunak, Roma'nın kurucusu Romulus tarafından Mars'a adanmıştı. Bu sunak, özellikle askeri törenler ve sayımlar için kullanılırdı. Her 5 yılda bir düzenlenen ve Roma vatandaşlarının sayıldığı Lustrum töreni, bu sunakta Mars'a kurban sunularak başlardı. Bu, Mars'ın hem savaş hem de Roma vatandaşlarının refahı üzerindeki etkisini gösteriyordu. Sunak, açık havada, muhtemelen Tiber Nehri'ne yakın bir konumda bulunuyordu ve Roma'nın askeri gücünün sembolik kalbiydi. Askerler savaşa gitmeden önce burada Mars'a adaklar adar ve zafer için dua ederlerdi. Dönüşlerinde ise yine burada şükranlarını sunarlardı. Bu sunak, Roma'nın askeri kimliğinin ve Mars'a olan bağlılığının somut bir ifadesiydi. Mars Tapınağı, Campus Martius, Campus Martius'ta Mars'a adanmış birden fazla tapınak veya kutsal yapı olduğu düşünülmektedir. Ancak en bilineni ve en önemlisi, M.Ö. 388 yılında inşa edilen ve genellikle Porta Capena dışındaki Mars Tapınağı olarak anılan tapınaktır. Bu tapınak, Roma'nın önemli kapılarından biri olan Porta Capena'nın hemen dışında yer alıyordu. Bu konum, tapınağın askeri bir işleve sahip olduğunu ve Roma'yı dış tehditlere karşı koruyan Mars'ın sembolik olarak şehrin girişinde durduğunu gösteriyordu. Tapınak, özellikle savaşlardan dönen generallerin zafer alayları için önemli bir durak noktasıydı. Zafer kazanan komutanlar, şehre girmeden önce burada Mars'a şükranlarını sunarlardı. Bu tapınak, Roma'nın erken dönemlerindeki askeri başarılarının ve Mars'a olan derin inancının bir kanıtıydı. Ne yazık ki, bu tapınağın kalıntıları günümüze ulaşamamıştır, ancak tarihi kaynaklarda sıkça zikredilmesi, onun önemini ortaya koymaktadır. İkinci Forum Romanum ve çevresindeki kutsal alanlar. Roma Forumu, Roma'nın siyasi, ticari ve dini merkeziydi. Mars'a doğrudan adanmış büyük bir tapınak olmasa da, onunla ilişkili önemli yapılar ve ritüeller burada da yer alıyordu. Rica, Roma Forumu'nda yer alan Rica, Pontifex Maximus'un, başrahip, resmi ikametgahıydı ve aynı zamanda dini arşivlerin ve kutsal eşyaların saklandığı bir yerdi.
Riga'da, Mars'ın kutsal mızrakları, Ancilia ve kalkanları, Ancilia, saklanırdı. Bu kutsal eşyalar, Roma'nın kaderiyle doğrudan ilişkili olduğuna inanılan ve Mars'ın korumasını simgeleyen nesnelerdi. Savaş zamanlarında, Pontifex Maximus bu mızrakları sallayarak "Mars, uyan!" diye bağırır ve Tanrı'yı savaşa katılmaya davet ederdi. Bu ritüel, Mars'ın Roma'nın askeri gücünün ve zaferlerinin ayrılmaz bir parçası olduğunu gösteriyordu. Forum of Augustus, Augustus Forumu ve Mars Ultor Tapınağı, Roma İmparatorluğu'nun en önemli tapınaklarından biri olan Mars Ultor, İntikamcı Mars Tapınağı, Augustus Forumu'nun merkezinde yer alıyordu. Bu tapınak, M.Ö. 42'de Filippi Savaşı'nda Sezar'ın katillerine karşı kazanılan zaferin intikamını almak için Octavian, daha sonra Augustus, tarafından adanmıştı. Tapınağın inşasına M.Ö. 20'li yıllarda başlanmış ve M.Ö. 2'de tamamlanarak görkemli bir törenle açılmıştır. Mars Ultor Tapınağı, sadece bir dini ibadet yeri olmaktan öte, Augustus'un siyasi gücünü ve Roma'nın yeni düzenini simgeleyen anıtsal bir yapıydı. Tapınağın içinde, Mars Ultor'un devasa bir heykeli bulunuyordu ve bu heykelin yanında Venüs Genetrix, Jules Caesar'ın atası olarak kabul edilen Venüs ve Divus Iulius, ilahlaştırılmış Jules Caesar, heykelleri de yer alıyordu. Bu üçlü, Augustus'un hem ilahi soyunu hem de Roma'nın yeni imparatorluk ideolojisini temsil ediyordu. Mars Ultor Tapınağı, birçok önemli devlet törenine ev sahipliği yapmıştır. Savaş ilanları burada yapılırdı, savaşlardan dönen generallerin zafer alayları burada sona ererdi ve yabancı elçiler burada kabul edilirdi. Genç Romalı erkekler, askeri hizmete başlamadan önce burada yemin ederlerdi. Bu tapınak, Roma'nın askeri gücünün, adaletinin ve imparatorluk ihtişamının bir sembolü haline gelmişti. Tapınağın kalıntıları günümüzde hala ayaktadır ve Roma Forumu'nun en etkileyici yapılarından biridir. Bu tapınak, Mars'ın Roma'nın en yüce tanrılarından biri olarak kabul edildiğinin ve imparatorluk ideolojisiyle nedenli iç içe geçtiğinin en somut kanıtıdır. 3. Roma dışındaki kutsal alanlar. Mars'a adanmış tapınaklar ve kutsal alanlar sadece Roma şehriyle sınırlı değildi. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesiyle birlikte, Mars kültü de fethedilen topraklara yayılmış ve birçok şehirde Mars'a adanmış yapılar inşa edilmiştir. Galya ve Britanya, Roma lejyonlarının konuşlandığı bölgelerde, Mars'a adanmış birçok küçük tapınak ve sunak bulunuyordu. Bu tapınaklar genellikle askeri kampların içinde veya yakınında yer alırdı ve askerlerin Mars'a ibadet etmeleri, zafer için dua etmeleri ve koruma dilemeleri için kullanılırdı. Örneğin, Britanya'daki Hadrian Duvarı boyunca birçok Roma kampında Mars'a adanmış yazıtlar ve sunaklar bulunmuştur. Bu, Mars'ın lejyonerler için nedenli önemli bir koruyucu tanrı olduğunu göstermektedir. Yerel tanrılarla Mars'ın senkretik birleşmeleri de yaygındı, örneğin, Mars Tuteş veya Mars Camillus gibi isimlerle yerel tanrılarla özdeşleştirilirdi. Bu, Roma'nın fethettiği topraklardaki dini inançları kendi panteonuna entegre etme stratejisinin bir parçasıydı.
Pompei, Antik Pompei şehrinde de Mars'a adanmış bir tapınak bulunuyordu. Bu tapınak, şehrin forumunda yer alıyordu ve Pompei'nin askeri ve siyasi yaşamında önemli bir rol oynuyordu. Pompei'deki Mars Tapınağı, şehrin Roma İmparatorluğu'na olan bağlılığını ve Mars'ın yerel halk içinde önemli bir tanrı olduğunu gösteriyordu. Diğer lejyoner kampları, Roma İmparatorluğu'nun sınırları boyunca, özellikle Tuna ve Ren nehirleri boyunca uzanan lejyoner kamplarında, Mars'a adanmış birçok küçük tapınak, sunak ve adak yazıtı bulunmuştur. Bu kamplar, Roma'nın askeri gücünün ve Mars'ın lejyonerler üzerindeki koruyucu etkisinin somut kanıtlarıydı. Askerler, Mars'ı kendilerine rehberlik eden ve savaşta zafer kazandıran tanrı olarak görüyorlardı. Mars'ın Roma toplumundaki ve siyasetindeki rolü. Mars, Roma toplumunda ve siyasetinde çok yönlü ve derin bir rol oynamıştır. Onun kültü, sadece askeri başarılarla sınırlı kalmayıp, aynı zamanda Roma'nın siyasi ideolojisi, toplumsal yapısı ve hatta aile yaşamıyla da iç içe geçmiştir. Askeri güç ve zafer, Mars, Roma ordusunun tartışmasız hamisiydi. Her askeri sefer, Mars'ın onayı ve koruması altında başlardı. Generaller, savaşa gitmeden önce Mars'a kurbanlar sunar, kehanetler alır ve zafer için dua ederlerdi. Zafer kazandıklarında ise, Mars'a şükranlarını sunmak için görkemli zafer alayları düzenlenirdi. Bu alaylar, Roma'nın gücünü ve Mars'ın lütfunu halka sergilemenin bir yoluydu. Mars'ın kutsal mızrakları ve kalkanları, Roma'nın kaderiyle doğrudan ilişkili olduğuna inanılan kutsal emanetlerdi ve savaş zamanlarında özel ritüellerle hareket ettirilirdi. Roma'nın kurucusu ve atası, Mars'ın Romulus ve Remus'un babası olması, ona Roma'nın kurucu atası ve koruyucusu olma onurunu bahşetmiştir. Bu mitolojik soybağı, Roma halkının kendisini Mars'ın çocukları olarak görmesine ve onun savaşçı ruhunu miras aldıklarına inanmasına yol açmıştır. Bu inanç, Roma'nın fetihçi ve genişlemeci politikasının dini bir meşruiyet kazanmasına yardımcı olmuştur. Mars, Roma'nın pateri, baba olarak kabul edilmiş ve bu, onun Roma devletinin ve halkının babası figürü olarak algılanmasını sağlamıştır. Siyasi propaganda ve imparatorluk ideolojisi, özellikle imparatorluk döneminde, Mars kültü siyasi propaganda aracı olarak kullanılmıştır. Augustus'un Mars Ultor tapınağını inşa etmesi, bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu tapınak, Augustus'un intikamcı adaletini, Roma'ya getirdiği barışı, Pax Romana ve imparatorluğun gücünü simgeliyordu. İmparatorlar, kendilerini Mars'ın lütfuna mazhar olmuş liderler olarak sunarak otoritelerini pekiştirmişlerdir. Mars'ın tasvirleri, sikkelerde, heykellerde ve diğer kamu yapılarında sıkça yer alarak imparatorluk ideolojisini yaymıştır.
Toplumsal değerler, Mars, Romalıların değer verdiği cesaret, disiplin, onur ve vatanseverlik gibi erdemlerle ilişkilendirilirdi. Roma'da erkek çocukların yetiştirilmesinde askeri eğitim ve Mars'a olan saygı önemli bir yer tutardı. Genç Romalılar, Mars'ın savaşçı ruhunu benimseyerek devlete hizmet etmeye ve Roma'nın şanını yüceltmeye teşvik edilirdi. Mars'ın tarımsal kökenleri ise, onun aynı zamanda Roma'nın geleneksel, toprakla bağlantılı yaşam tarzının da bir sembolü olmasını sağlamıştır. Barış ve düzen, ilginç bir şekilde, Mars sadece savaşın değil, aynı zamanda savaşın getirdiği barış ve düzenin de tanrısı olarak görülüyordu. Savaş, Roma için bir araçtı, nihai amaç ise Roma'nın güvencesi altında bir barış ve düzenin sağlanmasıydı. Bu nedenle, Mars'a yapılan ibadetler, sadece zafer için değil, aynı zamanda savaşın sona ermesi ve barışın yeniden tesis edilmesi için de yapılırdı. Mars Ultor Tapınağı'nın adı olan İntikamcı Mars, adaletin sağlanması ve dolayısıyla barışın yeniden kurulması fikrini de içeriyordu. Mars kültünün gerilemesi ve mirası. Roma İmparatorluğu'nun geç dönemlerinde, Hristiyanlığın yükselişiyle birlikte geleneksel Roma dini inançları ve kültleri giderek zayıfladı. İmparator Theodosius'un Hristiyanlığı devlet dini ilan etmesi ve pagan ibadetlerini yasaklamasıyla birlikte, Mars'a adanmış tapınaklar kapatıldı, yıkıldı veya kiliselere dönüştürüldü. Mars'ın kutsal eşyaları ve heykelleri ya yok edildi ya da müzelerde sergilenmek üzere koruma altına alındı. Ancak Mars'ın mirası, Roma kültüründe ve Batı medeniyetinde derin izler bırakmıştır. Mart ayının adı, Mars'ın ismini günümüze taşımıştır. Martial, savaşçı, askeri gibi kelimeler, Mars'ın savaşla olan bağlantısını yansıtmaktadır. Astroloji ve astronomide, Mars gezegeni ve burçlar kuşağındaki etkisi, onun savaşçı ve enerjik doğasıyla ilişkilendirilmeye devam etmiştir. Sanat ve edebiyatta, Mars figürü yüzyıllar boyunca ilham kaynağı olmuştur. Rönesans ve Barok dönemlerinde, Mars'ın savaşçı tasvirleri, mitolojik sahnelerin ve kahramanlık öykülerinin önemli bir parçası haline gelmiştir. Modern dünyada bile, Mars'ın sembolizmi, askeri güç, cesaret ve liderlikle ilişkilendirilmeye devam etmektedir. Birçok ordu ve askeri kurum, Mars'ın sembollerini veya adını kullanmıştır. Bu, Mars'ın sadece Antik Roma'nın bir tanrısı olmaktan öte, insanlık tarihinde savaşın, gücün ve kahramanlığın evrensel bir arketipi haline geldiğini göstermektedir. Sonuç: Mars, Antik Roma dininin ve kültürünün temel taşlarından biriydi. Tarım tanrısından savaşın yüce efendisine evrilen bu tanrı, Roma'nın askeri gücünün, siyasi ideolojisinin ve toplumsal değerlerinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Campus Martius'taki Ara Martis ve Porta Capena dışındaki tapınak gibi erken dönem kutsal alanlarından, Augustus Forum'undaki görkemli Mars Ultor Tapınağı'na kadar, Mars'a adanmış sayısız yapı, Roma'nın ona olan derin saygısını ve bağlılığını göstermektedir.
Bu tapınaklar ve kutsal alanlar, sadece dini ibadet yerleri olmakla kalmayıp, aynı zamanda Roma'nın gücünü, zaferlerini ve kaderini yansıtan anıtsal semboller olarak da işlev görmüşlerdir. Mars'ın kültü, Roma'nın yükselişinde ve imparatorluk kimliğinin oluşmasında merkezi bir rol oynamış ve mirası, yüzyıllar boyunca Batı medeniyetini etkilemeye devam etmiştir.